Ya ben senin yatağın mıyım ya? He? Yoksa sen benim civcivim misin? Sen dişi civcik misin, erkek civcik mi? Tavuk civcivi gibi he?
Kıt kıt dedi.
Kız civcik misin, oğlan civcik mi? Horoz musun, tavuk mu?
İki evimiz varmış.
He? Horoz musun, Ferit mi derlerdi. Sen bayağıdır yoksun. Nereye gittin sen?
Okula.
Ben seni çok özledim. Lan ağlama lan. Sen özlemedin mi beni?
Burası çok karanlık.
Ya işte iş olsun diye bağırıyor. Esma'na video çekiyormuş, o tek çekecekmiş. Hoş geldiniz. O ışığı yaksana. Allah ışık yandı lan. Göründü. Biz görünmüyormuşuz ya.
Karanlık oldu.
Allah. <laughs> Kör olup kalmışız.
Unuttum.
Sen okula gittin mi?
Gittim.
Ne yaptın okulda?
Oyun oynadım.
Resim yaptın mı?
Yaptım.
Düğmeye baktın mı çalışıyor mu?
Ne oldu anne?
Sen Esma'na niye? Yapma yaramazlık. Tık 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 tık.
Ay, ay.
Git sen şu oyunda oyna. De ortada çekelim biz video. Tamam.